Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün, aslında bugün değil ama birazdan izleyeceğiniz videoda çeyiz alışverişine gittik annemle birlikte. Ama girişi çekmemişim. O yüzden böyle bir giriş yapmak istedim. Bir de kısaca şunları açıklayayım. Çeyiz alışverişine gittik. Ama gittiğim mağazada pek çekim yapmadım. <laughs> Karaca'da. Bu arada Karaca'ya gittim. Ama çekim yapmayı unutmuşum. Çünkü o gün çok kalabalıktı. Tam anneler gününde gittik bu arada. Ondan sonra ne çektim tam böyle bilmiyorum yani. Hani nasıl bir video oldu bilmiyorum. Ve şöyle bir şey var. Biz mağazadan almadık. Yani mağazadan aldık ama eve geldi yani kargoyla ve şu an geldi. Arkada duruyor. O yüzden siz şimdi videoyu izleyin. Ondan sonra da size çeyizlerimi göstereyim. Hepsi arkada sizi bekliyor. Birazcık dağınık gardırobun üstü. Şurada görmüş olduğunuz English Home'dan aldım. Granit tencere seti. İki tane tencere, bir tane tava var. 250 lira gibi bir fiyatı var. Çok ucuzdu. Günlük kullanım için aldım. Şurada yine Karaca'dan bir tane Sevilla isminde çelik tencere seti var. Yanında şurada resimde görmüş olduğunuz gibi şurada resim var. Parmağımı görebilsem ha. Çaydanlık var bir tane çelik. Cezve takımı. 3 tane de tenceresi var. Bir tane şurada tost makinesi var. Bunu aslında Zonguldak'a giderken teyzem hediye almıştı. Zonguldak'ta kullanmam için ama kullanmak nasip olmadı. Korona geldi. Korona gelince ben de eve getirdim. Bir de şöyle bir <laughs> tane peçete aldım. Sevgiyle yapıyorum mu? Ne öyle bir şey. Yemeklerde hani kullanmak için. Şu kadarcık şu an bir çeyizim var. Sufla falan aldım 2 tane yine bu şeyin içerisinde. Pankek tavam var. Onu yine o kutunun içerisinde şu an göremiyorsunuz. Yani anlayacağınız şu an çok az çeyizim var zaten. Hani onları da çeyiz niyetiyle almadım açıkçası. Karaca'da o kutu, görmüş olduğunuz kutu. Teyzem evlendiği zaman evlilik paketi almıştı. Hatta hatırlıyorsanız yeni gelin ev turu diye bir tane video çekmiştim. Orada görebilirsiniz teyzemi evine. İşte o zamanlarda yani o alırken o da çeyizindeki kutuyu da bana verdi. <laughs> Çelik tencere setini. Çünkü onda varmış.
Yani ben çeyiz niyetiyle onu almadım. O vardı. Geçenlerde işte 1-2 ay önce falan English Home'dan o tencere setini aldık. English Home'da indirim vardı. Bir alana ikincisi %50 indirimliydi galiba. Bilmiyorum. Ya da etiketin yarısı mıydı? Öyle bir indirim vardı yani. İşte onları falan aldık o şekilde. Bugün de Karaca'ya gideceğim arkadaşlar. Benim eski çalıştığım mağazaya hatırlarsanız 3-4 ay kadar Karaca'da çalışmıştım. Vlog'da çekmiştim. Yine eski videolarda bulabilirsiniz. Orada hala tanıdığım, arkadaşlık yaptığım insanlar çalışıyorlar. Bugün gideceğiz. Çeyiz alışverişini yapacağız. Ama çok fazla yine bir şey alacağımızı düşünmüyorum. Ben de şu an o kadar fazla nakit yok üzerimde. Hem biraz işte olduğu kadar nakitle alacağım. Olduğu kadar da karttan alacağım. Öyle. Şu an aklımda fikir de yok. Tek istediğim aslında çatal bıçak takımı almak. Bir tane gold istiyorum. Gold çok beğeniyorum. Bir tane öyle alacağım. Bir tane normal günlük çatal bıçak takımı alacağım. O şekilde. <coughs> Ay, öyle. Şimdi kahvemi içiyorum. Annem kuaföre gidecek. Geldiği zaman birlikte yola çıkacağız. Şimdi makyaj yapacağım arkadaşlar. Ya makyaj dediğim aslında sadece göz makyajı yapacağım her zamanki gibi. Yüzüme bir şey sürmeyeceğim. Şu Golden Rose'un şöyle bir concealer'ı var bende. Bunu sürdüm. Şöyle fırçası var. Alttan şöyle çevirdiğiniz zaman buraya ürün geliyor. Böyle sürüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Ve çok pürüzsüz gibi yapıyor yani. Bunu öneriyorum. Hatta aşağıya linkini de bırakmayı düşünüyorum. Alabilirsiniz. Şimdi zaten göreceksiniz gözümde. Çok güzel bir ürün yani. Bendeki rengi 02 rengi. Cildime en yakın bu. Gayet de güzel yani. Benim çok hoşuma gitti. Normalde biliyorsunuz ki fondöten sürmüyorum. Hep böyleyim yani. Ama saçımı şimdi böyle biraz açtım ya rengini. O yüzden böyle biraz sarımsı tonlarda artık fondöten sürmeye başladım. Ara ara sürüyorum. Birazcık zor konuşuyorum. Dudağım yine yara oldu. Çok tellerden dolayı. Bakın direkt böyle yüzümü değiştirdi yani concealer. Güzel bir görüntü yapıyor. Gerçekten önerdiğim, kullanmanızı istediğim bu eyeliner. Simsiyah yapıyor, akmıyor. Yani Çok güzel. Kullanımı da çok iyi. Hani çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Fırçası falan çok iyi yani. Bunu öneriyorum almanızı arkadaşlar. Golden Rose Smart Liner. Gratis'lerde, Watsons'larda bulabilirsiniz. Kendi sitesinden de alabilirsiniz. Bir de bu concealer'ı benim de şu an ikinci kullanışım ve çok hani hoşuma gitti gerçekten. Güzel. Kapatıcılığı falan iyi. Direkt böyle hani gözdeki yorgun görüntüyü alıyor. Cilt tonu eşitliyor. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Bu ikisini öneriyorum. O yüzden neredeyse her videoda kullandığım, belki de 5. 6. kutusunu bitirdiğim bu eyeliner muhteşem. Kesinlikle alın. Arkadaşlar şu çantayla gidiyorum. Cüzdanım, bir tane toka koydum içerisine. Ayna, powerbank, şarjımı da koydum.
Yemeğimi de yedim.
Ne?
Yemeğimi de yedim.
İyi, afiyet olsun.
Hem de iki kere, iki tane yedim.
İyi. Evet, hazırım. Şöyle ceket giydim altıma. Beyaz spor ayakkabı. Şimdi çeyizlik bir şeyler almaya gidiyoruz. Arkadaşlar siz nasıl buldunuz saçımı? Bu arada çekerken bakın. <laughs> Kimi gördüm burada? Sen mi kullanacaksın arabayı?
Bilmem.
Nerede araba?
Sen kullan. Sen kullanacaksın.
Evet, şimdi Karaca'ya gidiyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Migros'a geldik. Su alıp eve gidecektik. Tatlı yedik ya ama son anda bir şey gördüm ve bunu da almaya karar verdim. Tatam, bunu aldım arkadaşlar. Yani henüz daha ödemedim ama şimdi kasaya gidiyorum. Şöyle blender seti. Şimdi Karaca'dan çatal bıçak takımı seti aldım. 84 parça. Eve gelecek. Ondan sonra bir tane tencere seti aldım. O da eve gelecek. Eve geldikten sonra çekeceğim. O yüzden onları çekemedim. Mağazada çekmeyi unuttum. Öyle. Bir de Karaca'dan nevresim seti aldık. Onu gösteririm eve gidince.
Evet, istediğim takım ya da şöyle. Evet arkadaşlar, odam şu an bu halde. <laughs> Hepsi şu an geldiği için size şimdi göstereceğim. Evet, Karaca'dan Bio Diamond serisinin şöyle bir tencere takımını aldık. Şöyle gösteriyorum hemen kapağını. 7 parça tencere seti. Bio Diamond Master diyor. Şöyle göstereyim yine. Şöyle paketi şu şekilde. Evet, tencerenin biri şu arkadaşlar. Şöyle kapakları. Kapağın şurasında bir yamukluk var. Ama oturuyor yani hani. Acaba hani değiştirsem mi değiştirmesem mi emin değilim. Ondan sonra şöyle bir tenceresi var. Şu boyutlarda. Şuradan göstereyim size. İçi şöyle. Altı şu şekilde, 20 santim bu. Bu da böyle. Daha sonra burada yine büyük bir tencere var. Bu da aynı. Kapağı da şurada. Bir tane de tava var arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Tavası da bu şekilde yine. Sapları böyle. Bu tencere takımım arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Evet, bu kadar güzel paketlemeden sonra <laughs> sıra geldi çatal, bıçak, kaşık takımıma. Şöyle Elegance serisinin şöyle göstereyim. Paketlemesi bu şekilde. Bunun bıçağı kaymış. Şöyle bir takım tercih ettim arkadaşlar. En basitinden şöyle göstereyim. Hepsinin altı zaten aynı. Şu.
Şurada zaten Karaca yazıyor. Elegance. Eksiksiz geldi bu arada. Hiçbir sıkıntısı yok. Bu takımın adı Ilıca olması lazım. Yani bunu genel bir kutuya koymuşlar herhalde. Şöyle kutusunu gösteriyorum. Böyle bir kutunun içerisinde geldi ama Elegance belki de, bilmiyorum. Ben Ilıca diye hatırladım diye. Ha, evet, Ilıca doğru. Ilıca. 84 parça. Güzel yani. Benim bilmiyorum. Hoşuma gitti açıkçası bu model. Kibar. Kutusu da gayet güzel. Hani ben bunu günlük kullanım için aldım arkadaşlar bu arada. Bir de gold düşünüyorum. Gold bir takım. Öyle. Bir de normal ağır bir takım alabilirim ya da bunu da kullanabilirim. Bu gayet hoş görünüyor. Evet, kaldı 2 adet parçamız. Her 2-3 ayda bir böyle bir alışveriş yapacağım. Hani ödedikçe yapmak istiyorum. Mesela şimdi bunları aldım taksitle. Ödeyeceğim. Çok fazla taksite böldürmedim zaten. 1-2 aya bunlar bitecek. Sonra bir bu kadar daha alışveriş yapacağım. Öyle düşündüm. Şu nevresim takımını aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti gerçekten. Şöyle duruyor. Normalde ben çalıştığım zamanda bunun renklisi vardı. Ama siyah beyaz rengi de gelmiş. Şöyle pikesi var. Bu arada ha tamam, bir şey değilmiş. Biz bunu açtık bu arada. Hem anneme hem bana aldık. Bu anneminki. O yüzden bunu göstereceğim. Benimkini hiç açmadık. Şöyle şu yastığı, çarşafı şu şekilde. Ve işte pikesi var. Aa, pardon. Bu nevresimi arkadaşlar, özür dilerim. Çarşaf şu altta gri olan. Şu çarşafı gri olan. Bu nevresimi. Ondan sonra bu pikesi, bu da yastık kılıfı. Gayet şık. Yani ben çok beğendim açıkçası. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Aynısından bende de var. <laughs> Evet. Bunu bir kenara alalım. Diğer bir şeyim de mutfak eşyam da burada. Arzum'un bu mutfak robotunu aldım arkadaşlar. Smart Max. Bunu Migros'tan satın aldım. Hala Migros'ta bulabilirsiniz. Anneler Günü'nde vardı. 400 liraydı sanıyorum. Ya 350 ya da 400 bilmiyorum.
Şöyle küçük bir şey ben tercih ettim. Çünkü zaten hani büyük alanlarda hani bu mutfak robotlarına pişman yani genelde. Kimse yerinden bile çıkartmıyor. Bana da gerek yok. Şöyle göstereyim. Şimdi tek elle çektiğim için, tek elimi kullandığım için birazcık zor oluyor göstermek. Evet, haznesi bu şekilde. Şöyle. Şu zaten kapağı. Bu arada ben Arzum'un eşyalarını çok beğeniyorum. Hani annem de yıllardır kullanıyor ve çok memnun. Şu da yine şöyle bir kabı var içerisinde. İçinde göstereyim size son olarak. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şey var. Çalışıyorum diye baktım, test ettim. Hiçbir sıkıntısı yok. Bu 1000 wattlık Arzum. Rengi de çok güzel. Daha sonra da işte böyle şey var. Ne derler buna? Karıştırıcısı mı derler artık. Bu var. Bir de şöyle yine şöyle bir şey var. <laughs> İsimlerini bilmediğim için bu kadardı benim çeyizim. Bunu da şöyle kapatayım. Evet arkadaşlar, benim çeyizim şu anda bu kadar. Bugün de söylediğim gibi böyle 2-3 ay arayla bir şeyler alacağım. Mesela bunları aldım. Önümüzdeki ay ödeyeceğim. Hatta bazen tek çekim, bazen taksit yaptım. Ondan sonra bunları ödedikten sonra mesela şu anda Mayıs'tayız. Temmuz'da bir daha bu şekilde bir alışveriş yapacağım. Böyle böyle evleneceğim zamana kadar, yani seneye kadar işte bir sene içerisinde bitirmeyi düşünüyorum. Hani çeyiz alışverişimi. Zaten ne kaldı? Şimdi benim bir çelik tencerem var. Şöyle göstermiştim videonun başında da. Ondan sonra şu anda bir granit tencere setim oldu. Nevresim takımım var. Çatal bıçak takımım var. Kahvaltı takımım var. Kahvaltı takımını size göstermedim. Anneme hediye gelmişti aslında. Ama annem bana verdi. Kendisi kullanmak istemedi. Morocco'nun Porland Morocco olması lazım. Onu da böyle yan tarafa koyarım, görürsünüz resmini. Çok güzel bir takım.
Öyle yavaş yavaş almaya başlıyorum dediğim gibi bir şeyler. Pankek tavası almıştım geçenlerde, bilmiyorum gösterdim mi. Ondan sonra bir de günlük kullanabileceğim granit yine bir tane şey aldım, tencere seti aldım. 2 tencere bir tavası var. Onu da English Home'dan almıştım. Bu da normal günlüğüm de var. Şimdi normali de oldu. Geriye ne kaldı? Bir gold çatal bıçak takımı almak istiyorum. Ya tatlı için olabilir sadece. Yemek için de olabilir bilmiyorum ama gold bir tane istiyorum. Yemek seti alacağım 2 adet. Biri günlük kullanım için. Biri de normal misafirler için yemek seti takımı almamız gerekiyor. Ondan sonra başka ne alabiliriz? Kahve makinesi alacağım. Şimdi Arzum'un bu robotunu aldığım için kırmızı renkte. Bir de Arzum Okka'nın kırmızı kahve makinesini alayım diyorum. Ya da hani kırmızı bir şey aldığım için kırmızıyla böyle biraz devam etmek istiyorum açıkçası. Zaten ben mutfağımı da hani mutfak aksesuarlarını, küçük ev aletlerini kırmızı olabilir diye düşünüyordum. Hani kendi kafamda. Denk geldi. O şekilde kahve makinesi almak istiyorum. Ya da Arçelik telve olabilir. Sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Önerilerinizi daha doğrusu, kullananlar varsa okkayı ya da telveyi o şekilde. Telvelerde galiba suyunu kendisi alıp yapıyordu. Pratik yani, almışken telve de alabilirim. Onun dışında bir tane kızartma tenceresi almak istiyorum. İçerisinde ızgara olanlardan. Ondan sonra meyve sıkacağı almak istiyorum. Melih aslında çok istiyor bunu, hani meyve sıkacağımız olsun diye. Philips'in bir tane beğendim. Onu takip ediyorum şu sıralar. İşte indirime falan girdiği takdirde onu kaçırmayacağım. Ya o şekilde küçük ev aletlerine devam edeceğiz. Bornoz takım falan alabiliriz. Hani evlilik setlerinin içinde oluyor. Ütü, daha sonra süpürge. Bir dik bir süpürge alacağım. Bir de normal hani ev süpürgesi ama küçük alacağım. Öyle büyük bir şey almayacağım. Daha sonra belki hani robotlar çıktı ya, onlardan alırız diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla böyle büyük bir süpürge almayacağım. Öyle arkadaşlar. Şu anda bunlar aklıma geliyor. Yani daha sonra alacağım şeyler. Sahan setini söylemiş miydim? Bilmiyorum ama şu an çok heyecanlı bir şekilde <laughs> söyledim. Sahan seti şu anda önceliğim. Üçlü böyle sahan seti almak istiyorum.
O şekilde. Ben şu an çok acıktım. İşten geldim. Öyle. Niye bunu söyledim bilmiyorum. Kafam gidiyor iyice açlıktan. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizden gerçekten artık like bekliyorum. Like'lar çok az. Like'lar çok az olduğu için videom da önerilmiyor. Bundan sonra çeyiz videosu gelebilir sıklıkla. Sizin de sevdiğiniz bir video tarzı biliyorum. Temizlik videoları, sessiz vloglar, çeyiz vlogları, bunları seviyorsunuz. O yüzden lütfen beni desteklerseniz çok sevinirim. Kanalımı arkadaşlarınızla paylaşın. Takip etmiyorsanız takip edin. Yorum yapın. Yani lütfen çekinmeyin bu tarz şeylerden. Desteklerinize ihtiyacım var. Karşınızda belki Allah izin verirse bir sene içerisinde evlenecek bir kız duruyor. <laughs> O yüzden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Öyle. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.